Arkadaşlar, ben Muratcan. Bugün sizlerle Traffic Rider oynuyoruz. Kendisini Play Store'dan indirebilirsiniz. Ücretsizdir. Başlayalım hemen. Kariyer. İleri. Evet, oyunumuz yükleniyor arkadaşlar. Böyle bir oyun. Fren kullanmayı unutmayın diyor. Tamam, unutmayız kardeş. Şurada ilerlemeler var. Şu beyaz noktaya gelirsek oyun bitiyor. Kazanıyoruz. Arabaları geçmeye çalışacağız. Motor da iyi gidiyor. Evet, süre var. Kawasaki kazanamıyorsun. Şöyle hadi be, kazanamadık. Evet, kazanamadık arkadaşlar. Tekrar deneyelim. Evet, deniyoruz. Evet. Süreyi gösteriyor. Oraya hemen ulaşmanı istiyor senden arkadaşlar. Evet. Basalım gaza, gidiyoruz. Şurada da kupa falan var. Evet, frenleyelim. Hadi. Çarpma. Evet, çarpmadık ama yetişemeyeceğiz gibi görünüyor arkadaşlar. Evet, işte o yüzden ölebiliriz. Evet arkadaşlar, devam et diyoruz demiyoruz ama e, paramız yok, o yüzden diyemiyoruz. Son bir kere, e, son üç kere daha oynayacağım. Kapatacağım bu videoyu arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Evet, bitişine, bitişine zamanında ulaş diyor. Evet. Siz de motor kullanırken yavaş gidin arkadaşlar. Böyle sebepler olabilir. Yavaş gidin. Evet, dört dakika üç iki kazandık. Evet. yirmi altı saniye yine oldu. yirmi dört. Beyaz nokta gelirsek bitiyor arkadaşlar günü. Hayır. Bas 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 bas. on saniye kaldı, koşun. Hadi kazanabilirim, kazanabilirim, kazanabilirim. Kazanabilirim, kazanabilirim, kazanabilirim. Kazanabilirim. Hayır. Hayır, olamaz. Böyle bir şey olamaz, olamaz. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Tam dibindeyken kaçırdık oyunu. Çok sinir bozucu bir oyun. Son bir kez daha oynuyorum oyunu. Evet.
Başladık. Bu sefer yeneceğim. Bu sefer kazanacağım. Bu sefer kazanacağım. Bir de gazı falan bırakınca orayı çeviriyor. Eline bakın adamın. Ya. Hayır be. Kazanamadık yine arkadaşlar. O yüzden hep ölebiliriz. Evet, yine kazanamadık. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ee, sizi bir sürü video atacağım ama e, Clash of Clans atacağım iki video sonra. Ondan sonra köyümü geliştirdim. İki video sonra bakarsınız arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.